Selam arkadaşlar, bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz tabii ki güzel küçük ayrıntılar içeriyor. Aslında bu soruyu böyle 3 tane sayının çarpmaya göre terslerinin toplamı değil, 4, 5 hatta daha fazla sayının toplamı biçiminde yazıp işte bunların dörtlülerinden kaç tane yazabiliriz, beşlerden kaç tane yazabiliriz diye de sizlere ne yapabilirdim? Sorabilirdim ki soracağım. O yüzden bu sorudaki tiyoları takip edersiniz, ayrıntıları takip ederseniz sevinirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu sorunun çözümü için ne yapabilirim onu görelim. Bu çözümlere de dikkat edin çünkü devamında dörtlüsü ya da beşlisini koyabilirim. O soruyu öncelikle siz yapmaya çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bir sayısı nedir? İki tane yarımın toplamı biçiminde yazılabilir arkadaşlar. Birinci adım olarak böyle bir şey yazayım. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı biçiminde yazabilirim. Şimdi yazdım ama bende 3 tane sayı var. O zaman ne yapabilirim arkadaşlar? Şu sevgili 1 bölü 2'lerden bir tanesini aynen şu şekilde daha önceki bulmuş olduğum 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamını çarparak ilerletebilirim. Yani bu durumda dikkat edin, 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 ile içerideki sayıyı çarparsam 1 bölü 4, yine içerideki sayıyı çarparsam 1 bölü 4. Yani 2, 4 ve 4 sayılarının çarpma işlemine göre terslerinin toplamının ne olduğunu gözlemleyebilirim? 1 olduğunu gözlemleyebilirim. Tabii ki 2, 4, 4 sayısıyla permütasyonu biliyorsak tekrarlı permütasyondan 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel bu şekilde 3 tane sayının yazılabileceğini söyleyebiliriz. Ama faktöriyeli bilmiyorsak bile ne yapabiliriz arkadaşlar? 2, 4, 4, 4, 2, 4 ya da 4, 4, 2 diyerek 2'nin yerini değiştirerek 3 tane bu şekilde x, y, z üçlüsü oluşturabileceğimi görürüm. Başkası şu. Eğer bir sayısı madem 3 tane sayının toplamı, bu sayılar birbirine eşit olabilir. Bu durumda ne diyorum arkadaşlar? 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 diyebilirim. Bu durumda elde edeceğim sayı üçlüsü 3, 3 ve 3 olur. Ve 3, 3, 3 ile yazabileceğim x, y, z üçlerinin sayısı sadece bir tane olur. Peki şimdi gelelim üçüncüsüne. Bakın ben buradaki işlemi şu şekilde yapabilirdim. 3 sayısı, çünkü 3 tane sayının toplamı biçiminde sormuşum. 1 artı 1 artı 1 diye yazıp sonra bu kardeşimizi 3'e bölerek nedir? Aslında elde ettiğim kavram bu olabilirdi.
Şimdi ise şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. 3 tane sayının toplamı biçiminde yazabileceğim 6 sayısını seçersem ve 6 sayısını 3 tane sayının toplamı biçiminde yazdığımda her birini 6'ya bölebildiğim takdirde eşitliğin bozulmayacağını görebilirsem bu durumda da nedir arkadaşlar? Sevgili bir sayısını 3 bölü 6 nedir? 1 bölü 2. Peki 2 bölü 6 nedir? 1 bölü 3. 1 bölü 6 nedir? 1 bölü 6. Peki bu durumda bakın x, y, z üçlüleri 2, 3, 6 olacaktır. Bu 3 tane sayıyla arkadaşlar yine permütasyonu biliyorsam 3 faktöriyel kadar yani 6 tane sayı yazabilirim diyecektirim. Eğer permütasyonu da bilmiyorsam 2'yi kullandım. 6'ya 3 olur. Ya da 3 önde olsaydı bu sefer de 2'ye 6. Ya da 3 sayısı öndeyken 6'ya 2. Bundan sonra 6 önde olsa 2'ye 3. Ya da 6 önde olsa 3'e 2 diye 6 tane yine x, y, z üçlüsü yazabildiğimi görürdüm. Arkadaşlar buradaki amacım şu anda böyle bir üçlü toplamın 1 olması değil, bunun dörtlüsünü, beşlisini, belki altısını soracağım bir soruyu koyduğum zaman ki koyacağımı söylüyorum, onun nasıl yapılabileceğiniz konusunda bir ayrıntı vermek istedim, bir ipucu vermek istedim. Takip ettiyseniz sizin için de yararlı olacağını düşünüyorum. Peki bu durumda 2, 4, 4 ile 3 tane arkadaşlar, 3, 3, 3 ile 1 tane, 2, 3, 6 ile de 6 tane arkadaşlar sayı yazabildiğim için toplam 10 tane nedir arkadaşlar? X, Y, Z üçlüsü ne yapılabilir? Oluşturulabilir. Bu durumda da cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın ve ayrıntılardan geri kalmamak için de kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.